Comfort Plus banyo ve tuvalet sandalyesi. %100 paslanmazlık garantisi. Ergonomik ve konforlu tasarım. Arka tekerleği pime basarak kolayca çıkartabilirsiniz. Arka tekerleklerde kullanıcı el freni mevcuttur. Yan kolları yukarı doğru hareketlidir. Hastanın transferini kolaylaştırır. Ayaklıkları kolayca çıkabilir ve takılabilir. Sandalye üzerinden kalkarken ayak pedalına basmayınız. Tekeri frenlidir, güvenlidir. Frenler el ile kolayca açılır kapanır. Ayak ile frenlere basmayınız. Arka tekerlekleri çıkartarak dört küçük tekerle de kullanabilirsiniz. Böylece dar koridor ve kapılardan kolayca geçmenize yardımcı olur. Büyük tekerleklerle kullanırken arka küçük tekerleklerin frenlerini kapatınız. Oturma pedi çıkabilir. Uzun süreli oturmalarda konfor sağlar. Ailenizin medikal markası ComfortPlus.